Seslendirmemiz bugün. Hayır, atlama. Tamam, şimdi attım. Benden bir parça mı istiyorsun? Evet. Pekala işte o zaman. Teşekkürler. Hey çocuklar, kim çizmeye hazır? Ver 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 ver. Tamam o zaman. Da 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 da. Tamam, elmayı vur. Oley. İlaç zamanı. Bu daha iyi. Ha, kovala tuttu değil, beni kovala. Güzel. Hey, ben diğer kızlar gibi değil. Bende yağlı kollar var. Üzgünce aa, gitmeye izin vermeliyim. Hayır lütfen. Hayır, bu sensin. Bak oraya bak. Evet merhaba. Hey işte o ses kadar geliyor. Ben de severim. Keşke önce bilseydim. Senin kabul oldu. Hani? Ben, ben koydum. Ben, ben, ben koydum. Neden nefret ettim biliyor musun? Çocuk katili. Ama ya işte şimdi daha geliyor. Tamam. Cannonball. Dedim koydum ben. Bip bip. Ben bu koydum. Bip dedim koydum ben. İlk bebek bu ne güzel günü. Bu düzen böyle oyunu tane. Nahleyim gördün mü? Nahleyim sıkacağım. O düşman olmak istemiyorum. Yam ben bileyim. Yam yam dedim ben. Hayır. Böylece seslendirmemiz bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz.